Onluğa ve yüzlüğe yuvarlama. Onluğa yuvarlamada amacımız bu basamağı sıfır yapmak. Yüzlüğe yuvarlamada ise amacımız birler ve onlar basamağını sıfır sıfır yapmak. Peki bu sayı hangi onluklar arasındadır? Bakalım, bu bize işaret veriyor zaten. otuz ile bir büyüğü olan kırk onluklar arasında. Peki hangisine daha yakın otuz sekiz? Onluğa yuvarlamada dikkat edeceğimiz basamak birler basamağı, yüzlüğe yuvarlamada ise dikkat edeceğimiz basamak onlar basamağı. Bakıyorum beşten küçük mü büyük mü? Büyük. beş ve beşten büyükse ileriye yuvarlanır sayı, beşten küçükse geriye yuvarlanır. Dikkat edeceğimiz basamak birler basamağı, beşten büyük. Ne dedik? beş ve beşten büyükse ileriye. İleri dediğimiz onlar basamağının kendisiyle başlayana değil, bir büyüğü olan diğer onluğa yuvarlanacak. Evet, yani onluğa yuvarladığımızda sayımız, sayımızı yuvarlayalım. İşte bu şekilde. Peki yüzlüğe yuvarlamada nereye dikkat edeceğiz dedik? Onlar basamağına. beşten büyük mü küçük mü? beşten küçük. beşten küçükse ne dedik? Geriye yuvarlanır. Yani yüzler basamağına bakıyoruz. Kendisiyle başlayan yüzlüğe yuvarlanacak. Yani sayımızı yuvarladığımızda, yuvarladığımızda işte bu şekilde. Yüzlüğe yuvarlamada bakın amaç sıfır sıfır yapmak, onluğa yuvarlamada amaç sıfır yapmak.